Herkese merhabalar. RABİA Moda yine yepyeni sezonda sizlerle hanımlar. Mağazamıza harika bir trench coat geldi. Hemen göstermek istiyorum. Ben yeşil rengini giydim ve RABİA Moda yeşil rengiyle yetinmedi. Tam 7 renk getirdi. Evet, yanlış duymadınız. Bu trench coat'un tam 7 rengi var. Her renk ve tondan sipariş verebilirsiniz efendim. Hemen detaylarına geçmek istiyorum. Şöyle içerisinde bir gizli düğmesi mevcuttur. Üzerinde kemeri var, düğmeleri var ve iki yandan da cepleri mevcuttur efendim. Hemen şöyle de göstereyim üzerimde. Harika kızlar, böyle şirin, sizi sıcak tutacak tatlış bir trench coat getirdik. Hemen diğer renklerine geçiyorum. Taş rengi, siyah, bordo, lacivert, gri ve vizon renkleri mevcuttur. Top bir kumaşı vardır hanımlar. Gerçekten üzerinizde hem yok gibi hem de sıcak tutuyor. İnanılmaz kalitesi var. Bizlere DM üzerinden, WhatsApp hattı üzerimizden veya web sitemizden sipariş verebilirsiniz efendim. Hepinize keyifli alışverişler diliyorum.